Ve perde. Bugün burada Erkan Yücel sahnesinde buraya gelince bana da böyle bir şey geldi. <laughs>
İlkokulda aslında bir oyunu izledikten sonra başladı her şey.
Şu an neler yapıyorsunuz?
Uçuyoruz, hep beraber uçuyoruz.
I believe I can fly.
Evet.
Bakın şimdi nasıl kaynak yapılıyor öğrenin. Hayır, böyle bir şey olacağını bilseydim. Ha! Korktum. <laughs> Herkes kendini vampir sanıyor şu an. <laughs> Kimse çaktırmasın. Ve perde. Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhabalarım. Bu hafta tiyatro sahnesinden yapmak isterim. Çünkü Kuşadası Belediyesi tiyatro bölümü şahane işlere imza atıyor ve ben sizlere bu maratonu sevgili sanat yönetmenimiz Mehmet Turan'la birlikte hem sohbet edip hem de o maratona katılarak yaşamak istiyorum. Bugün burada Erkan Yücel sahnesinde çocuklarla yaratıcı drama dersine katılacağım. Daha sonra da yetişkinlerle beraber olacağım. Hadi gelin şimdi gidip Mehmet Bey'le buluşalım. Az önce söylediğim gibi şu an Kuşadası'ndaki tek profesyonel tiyatro sahnesinde Kuşadası Belediyesi'nin hizmet binasının hemen altında bulunan Erkan Yücel Tiyatro Salonu'ndayız ve yanımda da Kuşadası Belediyesi Tiyatro Biriminde genel sanat yönetmeni olan sevgili Mehmet Turan var. Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz sahneye.
Hoş bulduk. Buraya gelince bana da böyle bir şey geldi. <laughs> Tiyatrovari konuşmaya başladım. Aslında sahnede olmaya herhalde herkes istiyor. Şu an dışarıda çocuklar var, cıvıl cıvıl sesleri geliyor. Bugün bir etkinliğiniz var bildiğim kadarıyla.
Evet, yaratıcı drama derslerimiz var.
Bunların hepsini konuşacağız ama öncelikle ben izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum. Kimdir Mehmet Turan?
Evet. 1985 doğumluyum, İzmir doğumluyum.
Hı hı.
Çocuk yaşta tiyatroya başladım ve uzun süre İzmir'de belli tiyatrolarda çalıştım. Ve
Tiyatroya geçiş nasıl oldu?
ya ilkokulda aslında bir oyunu izledikten sonra başladı her şey.
Hı hı.
İlkokul 5. sınıftan sonra karar verdim tiyatro yapmaya. Ve İzmir'de bütün gruplarla hemen hemen aktif bir şekilde çalıştım.
Süper.
En sonunda da Kuşadası'na geldim.
İyi ki gelmişsiniz. Kuşadası Belediyesi, ben girişte de söyledim. Özellikle Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel sanata çok değer veriyor.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde bir heykel sempozyumu vardı. Başladık. Bir ay sürecek olan bir maraton. Tiyatroya da çok önem veriyor. Siz bu süreç içinde bildiğim kadarıyla Ömer Bey'le beraber engelli çocuklar için bir
Tiyatro kurduk.
Bir proje yaptınız.
Evet.
Hatta ödül falan alıyorsunuz değil mi? Onu biliyorum.
Evet, evet.
Ondan biraz bahsederek başlayalım. Kuşadası Belediyesi ile olan işlerinize.
Aslında şöyle, engellilerle yaratıcı drama olarak başladık biz.
Hı hı.
Daha sonra bu çalışmaları tiyatro bünyesine aldık ve iki tane oyun çıkardık engellilerle.
Hı hı.
Onlarla yaptığımız çalışmada işte İstanbul'dan Uluslararası Anadolu Ödülleri adı altında, Sosyal Proje adı altında bize bir ödül verdiler.
Şahane.
Yakın tarihte de o ödülümüzü almaya gideceğiz İstanbul'a.
Gidip alacaksınız. Aa, süper.
Evet.
Biz de inşallah gösteririz o ödülünüze, tekrar bir çekim yaparız. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şu aralar neler yapıyorsunuz? Özellikle bizi ilgilendiren bu. Şu an neler yapıyorsunuz?
Evet, biraz ondan da bahsedeyim.
Hı hı.
Pandemi normalleşme sürecine girdiğimizden beri ilk işimiz kursları açmak oldu.
Evet.
Hem çocuklara yönelik, hem gençlere yönelik, yetişkinlere yönelik tiyatro çalışmalarımız başladı. Bunun nezdinde de yaratıcı drama dersleri veriyoruz çocuklara.
Burada yapıyorsunuz.
Hepsini burada yapıyoruz.
Ücretli midir?
Ücretsiz.
Hepsi ücretsiz.
Belediyemizin hizmetidir bu.
Harika.
Evet.
Peki nasıl başvuracaklar? İçimde benim bir tiyatro aşkı var, sanat aşkı var ve ben de burada olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Evet, yine belediyemizin yan girişinde tiyatro ofisimiz var bizim.
Aha.
İdari birimimiz. Orada kayıt formlarımız var. 6 yaştan başlayıp 70 yaşa kadar kayıtlarımızı alıyoruz.
Süper.
Onları kategoriye koyuyoruz. 6 yaşlar bir grup, 7 yaşlar bir grup, 8 yaşlar bir grup diye gidiyor. 6 yaşla 11 yaş arası yaratıcı drama, 11 yaş ve 13 yaş çocuk tiyatrosu, 13 yaş, 17 yaş gençlik tiyatrosu, ondan sonra da yetişkin tiyatrosu diye ayırıyoruz.
Hı hı. Şahane. Peki bu derslerden sonra bir oyun sahneye koyuyorsunuz bildiğim kadarıyla ki daha önce yaptığınız defalarca ve ben de birkaç tanesine katıldım, çok da keyifliydi.
Tabii. Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet.
Hiç amatör olduklarını belli etmeyen harika oyunculardı. Zaten o daha güzel biliyor musunuz? Doğal olmak, bir amatör ruhla profesyonel iş yapmak çok güzel bir şey. Bu süreç ne kadar sürüyor? Kaç ay sonra sahneye çıkıyorlar?
Yani amacımız ya bir yıl sonra aslında da biz biraz daha tiyatronun kökünden bir eğitim vermek istiyoruz.
Hı hı.
Direkt sahneye çıkarmak istemiyoruz gelen öğrencileri. Yaptığımız derslerde oyunculuk dersi var, tiyatro tarihi dersi veriyoruz. İleride şan dersi, dans dersi.
O süper.
Bunları da evet, gerçekten bir oyuncu yetiştirmeye yönelik ilerliyor çalışmalarımız.
Sadece oyun değil. Aa, süper süper. Hı hı. Şahane.
Yani gelen öğrenciye tekst verip hadi sahneye çıkalım gibi bir değil. Bütün altyapısını oluşturup ondan sonra sahneye alıyoruz.
Farklı günlerde yapıyorsunuz bunları bildiğim kadarıyla.
Tabii.
Bugün şu an çocuklar gelecek.
Evet, yaratıcı dramadır.
Seslerini duyuyorum. Yaratıcı drama var. Ben de katılacağım. Ben izlemek istiyorum. Hem çocuklarla beraber burada onlarla beraber olmak istiyorum.
Çok.
Daha sonraki günlerde de yetişkinler ve gençlerle yaptığınız etkinliklere ben de katılayım ve birlikte burada neler oluyor, neler bitiyor görelim. Çok teşekkür ederim. Evet Bey, kapılar çalıyor. Çocuklar dışarıda sabırsızlar. Dilerseniz kapılarımızı, tiyatro kapımızı çocuklarımıza açalım. Onları sahnemize alalım ve drama derslerimize başlayalım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim. Memnun oldum, çok memnun oldum.
Ben de buradayım artık, katılacağım derslere.
Tamam, beraber oynarız.
Bir oyunda bir parça istiyorum.
Evet.
Gireyim çıkayım şöyle bir sahne tozu yutayım ben de.
Şimdi bir tanışma oyunu yapacağız çocuklarla. Yeni bir grup olduğu için siz de orada.
Tamamdır. Hadi gidelim çocukları karşılayalım.
Bir kuş olduğunuzu düşünün. Hangi renkte bir kuş olduğunuzu düşünün. Ve nerelerde uçtuğunuzu bir düşünün bakalım. Hadi bakalım. Uçuyoruz. Hep beraber uçuyoruz.
I believe I can fly.
Evet, uçuyoruz.
İlk günümüzde çocuklarla yaratıcı drama derslerine katıldım ve çok eğlenceli geçti. Çocuklar gerçekten çok başarılı. İçlerinden böyle tiyatro aşkı fışkırıyor. Tabii ki bunda hocalarımızın da emeği çok büyük. Ben şimdi ayrılıyorum, gidiyorum üzülerek. Çünkü yetişkinlerle olan ders için buraya sahnemize tekrar geri geleceğim. Çocuklara teşekkür ederim. Çocuklar çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Evet, kim geliyor? Gel bakalım. Gel bakalım. Evet. Koş koş.
Çocuklarla birlikte yaptığımız eğitici drama derslerinden sonra işte geçen gün söylediğim gibi yine geldim Kuşadası Belediyesi Erkan Yücel sahnesine. Bu akşam burada yetişkinlerle beraber yaklaşık 3 aydır süren bir tiyatro kursuna katılacağım. Yine genel sanat yönetmenimiz Sayın Mehmet Turan'la birlikte bu kurslarda, tabii onlar benden önce geldikleri için birçok şey biliyorlar. Ben de onlara yetişebilmek için <laughs> en güzel kıyafetlerimi giydim. Az sonra sahnede onlar olacağım. Hadi gelin beraber gidelim. Tiyatro kursuna katılalım.
Yavaş koş.
İnsanlar 3 aydır emek veriyorlar. Bakın şimdi nasıl kaynak yapılıyor öğrenin.
Evet, ayakları kaldır.
Hayır, böyle bir şey olacağını bilseydim spor ayakkabıyla gelirdim. Ben böyle tiyatro deyince en şık kıyafetimle geldim. Çekim bitmemiş miydi? Bitmedi mi? Dur ben gidiyorum. Ha! Korktum. <laughs>
Vampirler dokunuyor, diğerleri dokunmuyor.
Normalde oyunun kuralı şu. Hoca kime dokunursa o vampir oluyormuş. Ben gelen geçene dokundum. Herkes kendini vampir sanıyor şu an. <laughs> Kimse çaktırmasın.
Hemen hemen hepimizin içinde bir sahneye çıkma tutkusu, bir ünlü olma tutkusu vardır. Kuşadası Belediyesi de bu amatör duyguları değerlendirmek üzere gördüğünüz gibi tiyatro kurslarına devam ediyor. Ben de bu hafta boyunca onlarla beraberdim. 7'den 70'e gördüğünüz gibi büyük bir ilgi var. Sizin de içinizde böyle bir aşk, böyle bir tutku varsa sizleri de tiyatro kurslarımıza bekliyoruz ve hepsi tamamen ücretsiz. Hem çocuklar hem yetişkinler için. Ben çok keyif aldım ama maalesef geldik bir videomuzun daha sonuna. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve hala olmadıysanız da kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ben Özgür Özmavi. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.